Sevgili Trabzonsporlular, hepinize selam ve sevgiler. Transfer T V Plus kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma gösterdiğiniz olağanüstü ilgi için çok çok teşekkür ediyorum Trabzonsporlular. Evet, e, Fenerbahçe yenilgisi sonrası moraller bozulmuş olabilir ama hiç enseyi karartmayın. Çünkü bu takım e, yedide yedi yaptı, unutmayın. Eddie Newton döneminde beğenilmeyen, o, e, izlerken E, sıkıldığınız TRABZONSPOR Abdullah Avcı ile adeta şaha kalktı. Evet, olur böyle yenilgiler. Abdullah Avcı geldikten sonra Galatasaray'ı kaybetti ki Süper Lig'in lideri. Fenerbahçe'yi kaybettik. Fenerbahçe için kader maçıydı. Fenerbahçe geniş kadrosunun meyvelerini topladı. Trabzonspor'un değer yedek kulübesi zengin olsaydı, işte doksan artı ikideki o pozisyon penaltı olarak verilseydi maç başka bir tarafa doğru giderdi. Ama şunu da kabul edelim sevgili Trabzonsporlular. Fenerbahçe Trabzonspor'dan daha iyi oynadı, daha çok istedi, daha çok pozisyon buldu ve maçı kazandı. Bunlar yol kazasıdır ama enseyi karartmayın çünkü şampiyonluk yarışında daha çok maç var. TRABZONSPOR şampiyonluk yarışına Kasımpaşa maçıyla birlikte bir beyaz sayfa açıp o maçı kazanırsa tekrar seri galibiyetlerle yukarıya doğru çıkıp e, o üç takımın arasına girebilir. E, ama asıl yatırım gelecek sezona Trabzonspor'un, onu söyleyeyim. Trabzonspor'dan E dediğim gibi takımınıza sahip çıkın. E, Abdullah Avcı'ya sahip çıkın. Takımınızla da gurur duyun arkadaşlar. Çünkü pandemiden çıkan e, oyuncularla birlikte e, düşünsenize Marlon Cuma günü negatife dönüyor. Cumartesi tev idmanı ve pazar günü maça çıkıyor. Yani böyle bir takım e, TRABZONSPOR böyle sancılı bir dönemde Fenerbahçe ile karşılaştığı için de maçlara çok fazla e, özgüvenli bir futbol ortaya koyamadı. Çünkü o pandemiden çok etkilenmiş takım belli ki. Moral motivasyon olarak da maç hazırlanamadığı için kaybetti. Neyse, geçmiş artık. Kasımpaşa maçına odaklanmak lazım. E, Trabzonspor'un Trabzonspor'dan e, bir haber vereyim hemen. Transfer haberi arkadaşlar. Transfer haberi vermekten, vermeden önce Serkan Asan konusuna değineyim. Çünkü Serkan Asan'ın Pelkas'ın attığı golde bir hatası vardı. E, maçtan sonra e, sosyal medyada çok üzerine gelindiği için oyuncunun morali çok bozuluyor ama oyuncuya e, ilk sahip çıkan kaleci Uğurcan oluyor ve oyuncuyu teselli ediyor. Hocası teselli ediyor. Sıkma canını, futbolda böyle durumlar oluyor. Hepimizin başına geliyor. Sen daha çok gençsin. Önünde çok daha uzun yıllar var ve e, kendine kendini toparla ve e, Kasımpaşa maçıyla birlikte, çünkü maç eksiği de vardı oyuncunun. Bunu da unutmamak lazım. E, sen unutma ki e, Pereira'yı kestin. Pereira'nın yerine e, Ferreira'dan formayı aldın ve e, aynen bu izle çok çalışarak daha da e, futbolun üzerine koyacaksın diyerek moral veriyorlar.
Bu arada Yusuf Yazıcı, e, Yusuf Yazıcı da helal olsun. Yani Trabzonspor'a da e, Lille'de harikalar yaratmasına rağmen hiç Trabzonsporluğundan ödün vermeden e, maçlarını izliyor. İşte e, maçtan sonra takım arkadaşlarını teselli ediyor ve en başta Serkan Asan arıyor ve diyor ki yarın yeni bir gün, kendine haksızlık etme, toparla kendini. Kasımpaşa maçı ile birlikte tekrar e, eski Serkan Asan'ı herkese izleteceğini biliyoruz diyerek moral veriyor. Yusuf Yazıcı dediğim gibi gerçek bir lider. E, Trabzonspor'a hala e, moral anlamında da olsa bir yaşam, yaşam koçu gibi hizmet etmeye devam ediyor. Bunu da söyleyelim. Transfer haberine gelince e, sezon sonunda Galatasaray'a mı Beşiktaş'a mı gideceği iddiaları ortaya atılan bir oyuncu vardı. Kimdi bu? Salih Uçan. E, Salih Uçan konusunda ilk resmi hamle Trabzonspor'dan gelmiş arkadaşlar. E, Trabzonspor Salih Uçan için devrede. E, Bakasetas'ın transferi sırasında Alanyaspor'la iyi, iyi ilişkilerini geliştiren e, Trabzonspor yönetimi e, Salih'le görüşmek için izin istemiş. Bek, e, Lewis Baker'la sezon sonunda yollarını ayıracak olan Trabzonspor e, Salih'i o bölgeye düşünüyor. E, Abdullah Avcı da e, böyle bir sekiz numarayı istiyor. E, oyun iki yönlü oynayacak bir sekiz numarayı Salih Uçan'a sıcak bakıyor. O yüzden Salih Uçan için Trabzonspor'da devrede. Evet, bu transfer haberini de Transfer T V farkıyla öğrenmiş olduğunuz sevgili Trabzonsporlular. Ee, dediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Hep birlikte büyüyoruz. Yakın çevrenizde söylüyorsunuz. Onlar da abone oluyorlar. Ve e, daha çok Trabzonspor haberi, daha çok Trabzonspor içerikleri e, vermeye devam edeceğim size. Bugün Trabzonspor'dan aktaracaklarım bunlar. Ee, dediğim gibi bomba haberlerimle her gün karşınızda olacağım. Hepinize selam ve sevgiler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.